Kömürler hissetmiyor bile rüzgarı, o kadar. <laughs> Ver.
Ay bir iyi geldi dediler. Soframız hazır. Bu iki deli yine nereye gidiyor acaba?
Bu sefer Ankara sınırları içinde bir delik yapıyoruz.
Ha evet, aynen. Müthiş.
Olay bir yürüyüş yaparız, bir sucuk ekmek yaparız da nereye döndü ya?
Aynen. Bizim için yine bir öğle kahvaltısı. <laughs> Değil mi aşkım? Anca oluyor. Bizde böyle.
Aynen.
Ne kadar erken kalkarsak kalkalım olay bu.
Biz de böyle. Öğlene geliyor bizde.
Hep hep öyle. Hep on iki. Ama çok güzel durmuyor mu bazlama? Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Kızılcahamam'a geldik arkadaşlar. Kahvaltımızı ettik. Kahvaltımızı belediyenin işletmesiymiş. Orada ettik. O kadar kalabalıktı, o kadar kalabalıktı. Üf. Ama güzeldi. Beğendik yani. İyiydi bence.
Güzeldi.
Ve daha piknik yapacağız arkadaşlar. <laughs> Aynen. Öyle yani. Böyle bir anda kafamıza esti. Dedik hadi gidelim ya.
Dün akşam böyle bir otururken.
Evet. Ve bir anda da böyle piknik hazırlığı, hani mangal hazırlığı falan yaparken buldum kendimi. Ve geldik. Böyle bir pazar kahvaltısı. Neyse ki hava da çok güzel. Evet. Öyle bakalım. Burada yürüyüş parkuru varmış. Fosil ağaç. Değil mi? Fosil ağaç.
Hı hı. Fosil ağaç yolu diyor.
Evet. Bir yürüyüş parkuru varmış. Belki drone da kaldırırız. Güzel olabilir.
Bakacağız bakalım.
Evet. Bakalım. O zaman vlog başlasın. Efendim parkurumuz. Hepsini yürüyor muyuz?
sekiz bin metre istiyorsan yürüyelim.
<laughs> sekiz bin metre yani.
Ya sekiz kilometre.
<laughs> sekiz kilometre. Ve bolca yaban hayatı. Hmm. Evet arkadaşlar. Yağmur yağınca müthiş olmuş. Şöyleli bir yol. Keçiler gibi tırmanacağız burayı. Böyle durdukça yeni bilgiler ediniyoruz. Feromon tuzakları varmış.
Zararlı haşereleri yakalamak için.
Yok yalpalamıyorlar.
Son kontroller. Efendim, hava aracımız yalpalıyor mu, yalpalamıyor mu? Ya, cici şey. Biraz yağmur geldi. Bizim drone'u sizce atmacalar kapar mı? kırk dakikadır yürüyormuşuz arkadaşlar.
Evet, ara ara durup drone'da görüntü aldık, drone'la da.
Aynen.
Ama iki korkum var şu anda, o yüzden hani çok uçmayalım dedik.
Birincisi atmacalar.
Evet, atmacalar bakıyorlar, o bir görüntü de var böyle, bir çoğalmaya başladıkları anda fark edip indim.
<laughs>
Bir de aşırı rüzgar çıktı.
Bir de diyor ki, aa diyor büyüdüler. E büyüdüler çünkü geliyorlar.
Evet, geliyorlar çünkü.
Çünkü bu ne diyorlar? Bizim mıntıkamızda diyorlar.
Aynen.
Uçan bir cisim var.
Ee, şuradan gidelim ya.
<laughs> Nereden? Ha, bu taraftan mı? Olabilir. Orası bayağı çamurlu bu arada. Buradan yürümek daha mantıklı ama oradan da inmesi işte problem.
İleride, tam ileride düzlüğü var ya, düzlükte ineriz.
İnmesi problem.
Ben indiririm seni ya.
Hep öyle oluyor zaten. Ondan sonra ikimiz beraber nasıl düştük? Ay kuş cıvıltıları.
Hı hı.
Ve er kişisi dişisini korumak için etrafı keşfediyor. Çeşitli tehlikeler var mı? Yaşamaya elverişli mi diye. Avcı ve toplayıcı yaşamda genelde dişiler. <laughs>
Ben A T V istiyorum.
Ve er kişisinin böyle istekleri de olabiliyor. National Geographic dublajı yapıyordum da. Dedim er kişisi etrafı kolaçan ediyor dişisini korumak için dedim.
Gel.
Şununla bütün bir Yunanistan'ı gezdik.
Gezdik. Sonunda
Şurada bir böyle bahar aylarında dedim, Göksu'da dedim bir piknik dedim yaparız. Estetik videolar dedim. Estetik things olur. Ama işte görüyorsunuz sun and fun diyor. Sun bu kadar.
fan bu kadar.
<laughs> Fun da böyle. Hatta yani şöyle. Fun. <laughs> on kişiye yetecek kadar bir şeyler yapmam. Peki.
Evet.
Ben biraz evet böyle vur deyince öldürmek gibi çeşitli adetlerim var ne yazık ki.
Adetlerim var.
O kadar çok meze yaptım ki. Gece boyu bir şeyler yaptım sanırım. Bir, bir sürü.
Evet, ben seni gece bıraktığımda bir tane meze vardı. Dedim ki bir şey daha yapacağım dedim. Tamam dedim, yattım. Sabah bir kalktım, doldurmuş komple.
Mükemmel. Ya gerçekten mantarları bile temizledim falan. Tamam mı? Ee, içinin tereyağını koydum, peynirini koydum, öyle hazır ettim. Ben hayatımda hiç piknik yapmadım.
Şu an hiç yapıyoruz. Seni götüreceğim götüreceğim dedim ama.
Ben çocukken hiç piknik yapmadım biliyor musunuz? Gerçekten hep pikniğe gitmek isterdim ama hiç piknik yapmadım. İçimdeki çocuğu iyileştirmeye çalışıyorumdur. Hmm. on kişilik ekmek almış ya. Ay aşkım ya. Ve Kızılcahamam'ın da gerçekten bazlaması ünlüymüş. Fırında durduk. Bazlama ve ekmek alındı.
Olcan Usta.
Sen.
Selam. Yalnız böyle minik bir piknik seti aldık. İçinden çıkan masa örtüsü aynı şey, ciğercide kendimi böyle servis açıyorum gibi hissettirdi arkadaşlar. Olunca şu kadar harlama bana.
Kömürler hissetmiyor bile rüzgarı, o kadar. <laughs> Ver.
Ay iyi geldi dediler. Bu arada gerçekten piknik alanı baya baya büyük. Hatta biz aracı da şöyle park ettik. <laughs> Hani çok kalabalık değil. Çünkü iki yeri aynı anda işgal edebiliyoruz sonuç olarak. Ama biraz da duman altı olmadık değil. <laughs> Değil mi? Oğulcan da o sırada kendine patlıcan salatası yapıyor. Çocuk oyun alanı falan da var ama orayı çok göstermek istemiyorum. Çocuklar falan var çünkü. Ve şey, Göksu'daki gibi böyle dip dibe değil. Demiştim ya çok böyle dip dibe diye.
Tamam.
Asla öyle değil. <gasps> Oğulcan. Yere mi gitti?
O dedim ya sana az önce.
Yere mi gitti bak. Bu kadar kesmiştim. Ama orada kalmasın.
Bence sucuklar hazır.
Öyle mi diyorsun? Bir şey değil mi?
Sen de bak ya.
Işık kırılıyor. Ulvi bir ışık sana vuruyor aşkım şu an.
Değil mi? Gel bak bakayım, sucuklar bence hazır.
<laughs> Çok tatlı.
Çok da kurumasın. Biraz daha mı kalsın?
Biraz daha kalsın.
Bir ters çevireyim.
Bir tık daha. Ay çok çevirme.
Şimdi şunları kalın. Şunlar kalın, şunlar ince oldu. Bunlar içinde hareket ediyor.
Onlar ya ben dedim ki öbür türlü olsun ama ay
Düşmez de.
düşmez de.
Baksana bu tarafları şey. Bu tarafları olmuş.
Ben düşüyormuş gibi kamerayı eğiyorum sanki ben düzelteceğim. <laughs> Oğulcan Usta. Gerçekten o videoda yaptığın yemek için o kadar çok yorum aldım ki.
Az bir şeyler geliyor işte elimizden ya öyle.
Hmm. Ya mütevazı insan. Kalp kalp.
Bunu editle şey koyacağım.
Kalpler koyacağım, evet. <laughs> Gerçekten.
Sucuklar pişiyor, patlıcanlar hazır.
Bir şey değil mi? Bütün aile seni sadece damat olarak biliyordu. Şimdi yemek yapan damat statüsüne yükseldin. <laughs>
Garip bir statü.
Şef damat demesinler ondan sonra. Hani çünkü akrabaların
Amca şeflik onlarda, bende değil. Sizin taraf için.
akrabaların abartma seviyesini biliyorsun ya hani.
Tabii canım.
Böyle bir şey ortaya atılır, bir anda o böyle bire bin katılır. E şimdi yemek yapıyormuş deyince aa şef miymiş? Düşün <laughs> yani kulaktan kulağa düşün.
Değil mi?
O kadar çok meze yaptım ki. Efendim tarator, peynirli mantar, söğüş. <laughs> Ya gerçekten. Sumaklı soğan ve bolca Rus salatası. Soframız hazır.
Güzel bir sofra.
Halil İbrahim sofrası. Tabii ki bulduğumuz gibi bırakıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Toparlandık ve artık havada kararıyor.
Biz de gidiyoruz artık.
Evet, güzeldi. Bayağı sadece bir araba var sanırım.
Aynen bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı.
Artık Nescafe'nin de varmış. Tchibo, Kahve Dünyası ve Starbucks'tan sonra.
Değil mi?
Niye seni gösterdim ben de bilmiyorum. <laughs>
Kuru makineydi ben niye?
Değil mi?